Bugün kullandığımız "düşünüyorum, öyleyse varım" gibi derin düşünceler bir kişinin attığı tohumlarla başladı. Sokrates. Ama kimdi bu adam? Ve nasıl oldu da dünya tarihini sonsuza dek değiştirdi? Sokrates, milattan önce dört yüz altmış dokuzda Antik Yunan'da doğdu. Parlak bir filozof, öğretici bir zanaatkar. Ama onu tarihte eşsiz yapan Sokratik yöntemiydi. Herkese soru sorarak gerçeği aradı. Adalet nedir? İyi bir hayat nasıl yaşanır? Gibi sorularla insanları düşünmeye zorladı. Ona göre sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Sokrates'in fikirleri Platon ve Aristoteles'i etkiledi ve bu üçlü Batı felsefesinin temelini attı. Modern bilimden demokrasiye kadar her şey bu düşünce zincirinden beslendi. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Bilgelik, neyi bilmediğini bilmektir. Sokrates, bir filozof olmanın ötesinde bir devrimciydi. Bugün hala onun fikirleriyle hayatlarımızı sorguluyoruz. Onun gibi düşünmek dünyayı değiştirebilir. Peki ya siz? Gerçekleri sorgulamaya hazır mısınız?